Yeni bir yıla giriyoruz. iki bin yirmi üç. Yeni yıla girerken hepimizin yaptığı ortak bir şey var. Fresh bir başlangıç gerçekleştirmek ve hayallerimizi yerine getirebilmek için hepimiz hedefler kuruyoruz. Hedefler planlıyoruz ve bu hedefleri başarmak yolunda ilerleyeceğimizi düşünüyoruz. Aslında bir bakıma kurduğumuz hedefleri ya da planladığımız hedefleri yılın başlarında koyduğumuz hedefler doğrultusunda ilerlerken, hızlı, kararlı şekilde devam ederken belli bir zaman geçtikten sonra hepimizin nefesi kesiliyor, yolun yarısında bırakıyoruz. Hedefler yazdığımız yerde kalıyor. Ancak biz hedeflerimize ulaşamadığımızı tekrar yıl sonunda görüyoruz. Dilerseniz bu yılın son videosunda size gelecek yıl için planlayacağınız hedefleri planlarken yardımcı olabilecek Warren Buffett'ın beş yirmi beş ilkesi, İtalyan ekonomist Pareto'nun Pareto kuralı ve hedefleriniz üzerinde çalışırken uygulayabileceğiniz Pomodoro tekniği üzerinden bahsedelim. Bu video çalışan arkadaşlar olduğu kadar öğrenci arkadaşlar için de faydalı olacaktır diye düşünüyorum. İyi seyirler. Daha önce hedef belirleme ile ilgili bir video çekmiştim. Bunu zaten kanaldaki videolar arasında sen de izleyebilirsin. Hedef belirlerken yaptığımız bazı yanlışlar var. Genel itibariyle bunlardan bahsetmek gerekirse birincisi hedeflerimizi çok büyük bir hedef olarak belirliyoruz. Büyük hedefler kısa zamanda ulaşabilecek hedefler olmadığı için, uzun zamana yayılması gerektiği için o hedefe ulaşırkenki motivasyonumuzu kaybediyoruz. Bunun tam zıttı olaraksa hedef belirlerken bazen o kadar abartıyoruz ki çok ufak, çok minik, bizim için çok kolay olabilecek şeyleri bile hedef olarak belirliyoruz. Bu hedeflerin sayısını çok fazla arttırdığı için de hedeflerin arasında boğulup duruyoruz. Bir ondan bir ona koşuyoruz. İşte tam bu noktada Warren Buffett'ın beş yirmi beş stratejisi ya da kuralı size hayat ipucu gibi gelecektir. Peki nedir bu beş yirmi beş kuralı? beş yirmi beş kuralı Warren Buffett'ın, ki dü-, dünyaca ünlü yatırım gurusudur kendisi ve alanında çok başarılı bir insandır. Hayat hikayesini ve yaptıklarını incelemenizi özellikle tavsiye ederim. Kişisel pilotu, şahsi pilotuyla yaptığı bir konuşma esnasında geçen bir kural. Şahsi pilotu on yıl ona hizmet verdikten sonra artık Warren Buffett şahsi pilotunun ona hizmet vermesinden bir nevi sıkılmaya, bir nevi rahatsız olmaya başlar. Ve kendisiyle kişisel dostluğu da olduğu için bir konuşma aralarında geçmekte. Konuşma esnasında pilotuna birçok hayalleri olduğunu ancak bu hayallerin peşinden neden gitmediğini sor, sorar. Pilotuyla yaptığı bu konuşma esnasında hayallerin ve hedeflerin net bir şekilde belirlenemediğini de farkına varır ve ona bir tavsiyede bulunur. Tavsiye şudur. Kendisi için önemli olduğunu hissettiği, gerçekleştirmek istediği ya da hayalini kurduğu yirmi beş şeyi madde halinde bir kağıtta yazmasını ister.
Bu yirmi beş şeyi yazdıktan sonra bu yirmi beş şeyi tekrar okuyarak içlerinde kendisi için en önemli olan, en vazgeçilmez olan, olmazsa olmaz ya da hayati öneme sahip olduğunu düşündüğü ya da en fazla arzuladığı maddeleri bir daire içine almasını ister. Pilotu bunu gerçekleştirdikten sonra Warren Buffett'ın ona sunduğu öneri ve tavsiye şudur. yirmi beş madde içerisinde belirlenen beş maddeyi bir tarafa koyar, yirmi maddeyi diğer tarafa koyar ve yirmi maddeyi o an için artık unutmasını ister. Tamamen tüm konsantrasyonunu, tüm enerjisini tamamen bu beş maddeyi gerçekleştirmek üzerine yoğunlaştırmalıdır. beş maddeyi gerçekleştirmeden diğer yirmi maddeden hiçbir şekilde e, herhangi bir maddeyi almayacak. O yirmi maddeden herhangi bir tanesine ulaşmaya çalışmayacaktır. Ne zaman ki beş maddeyi tamamen halleder, hedeflerine o beş madde içerisinde ulaşır. Ondan sonra tekrar yirmilik listeye geri döner ve yirmi listesinden yeni bir beş maddeye belirleyerek, yani yuvarlak içine alarak yeni bir beş maddelik hedef oluşturur. Warren Buffett'ın bu beş yirmi beş kuralı aslında odaklanmayla alakalı, gereksiz ya da o an için önemsiz olan hedefleri ayıklayarak nokta atışı hedeflere ulaşmanın yolunu bulması anlamında insanlara yön gösterici bir öneri olarak karşımıza çıkıyor. Tam da bu noktada aslında Warren Buffett'ın beş yirmi beş stratejisi ünlü İtalyan ekonomist Pareto'nun uyguladığı seksen yirmi kuralı ya da Pareto ilkesine de uyuyor. Pareto, eylemlerin yüzde yirmisinin sonuçların yüzde seksenine meydana getirdiğini söylemektedir. Yani belirlediğiniz eylemlerde, gerçekleştireceğiniz hedeflerde bu seksen yirmi kuralına uyarak sizin için en faydalı olacak hedefleri belirlemeli ve bunları gerçekleştirdikten sonra en büyük sonuçları almalısınız. Pareto ilkesi ve Warren Buffett'ın beş yirmi beş kuralı aslında senkronize bir şekilde ilerleyen, birbirlerini tamamlayan iki farklı disiplin, iki farklı teori ya da öneri olarak karşımıza çıkıyor. beş yirmi beş ilkesinden sonra belirlediğiniz beş hedefi de eğer uzun vadeli ise ya da daha gelecekte gerçekleştirmeyi planlıyorsanız bunları ulaşılabilir, yaşanabilir, gerçekleştirilebilir ve motivasyonunuzu düşürmeyecek şekilde ufak adımlara bölmeniz tavsiye edilir. Bu ufak adımları her bir şekilde, her bir stepte bitirdiğinizde yeni bir adıma gel-, gelir ve büyük hedefe daha rahat, daha kolay ulaşabilirsiniz. Bununla birlikte yolun sonundaki büyük hedefe ulaşma konusundaki motivasyon bir anda hedefi gerçekleştirmeye, gerçekleştirme potansiyeliniz olmadığı ve gerçekleştirme imk-, ihtimaliniz olmadığı için ufak hedefleri gerçekleştirerek bu moral motivasyonunu kendi içinizde yüksek tutar. Hedefe daha ulaşma, daha yaklaşma konusunda kendi bilinçaltınızı ve beyninizde böyle, bu şekilde yönlendirebilirsiniz. Dediğim gibi kendiniz için önemli olan bu beş hedef aslında Pareto ilkesindeki yüzde yirmi kuralıdır. Yani bu beş hedef sizin Gelecek dönemde ya da ileri dönemlerde kazancınızı, sahip olacaklarınızı ya da sağlayacağınız yararları belirleyecek beş ana hedeftir. Bu beş ana hedefi dediğim gibi ufak maddelere ve kısa dönemli ufak adımlara bölün. Her adımı gerçekleştirdikten sonra mümkünse hedefe daha da yakınlaşabildiğinizi hissettiğiniz için kendinizi ödüllendirin. Ufak ödüllerle. beş maddenin her bir maddesinde tepe noktasındaki ana hedefe ulaştığınız anda işte o noktada kendinize daha büyük mükafatlar ve ödüller verebilirsiniz. Yapacağınız hedefleme sistemi, geleceğe yönelik yapacağınız her türlü hayal kurma sistemi beş yirmi beş ya da seksen yirmi ilkesine uygun olduğu sürece başarı bu noktada kaçınılmaz olacaktır. Unutmayın ki başarı her zaman bir adım önünüzde. O başarıya ne kadar hızlı ya da ne kadar çabuk yaklaşacağınızı sizin atacağınız adımın büyüklüğü belirleyecektir. Yılın son dönemi için ben de dahil olmak üzere hepimizin yapmış olduğu ve belirlemiş olduğu hedefler konusunda sizlere en azından kendi adıma hedeflerimi nasıl belirliyorum ve hedeflerim üzerinde nasıl çalışıyorumun kısa bir özetini geçmek isterim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Eğer benden talep etmiş olduğunuz, öğrenmek istediğiniz ekstra konular olursa lütfen yorum kısmında bana belirtin. Hepinize teşekkür ediyorum.